Kripto para piyasasında yatırım yaparken yapılan en büyük hatalardan bir tanesi nedir biliyor musunuz? Erken altcoin sepeti yapmak. Bu bazı fenomenler ve danışmanların gazına gelerek. Şu kaçacak, bak kaçırırsan bir daha bu yani bakın arkadaşlar, bu piyasada onu kaçırdın, bu fırsat gitti, artık gelmez diye bir anlayış yok. Fırsat her zaman vardır. Önce ayı sezonunda olaya Bitcoin ile başlamak lazım. Bitcoin'de mesela dip seviyelere yakın alırsın. dört x, beş x, altı x zirveyi beklemek zorunda değilsin zaten. Çünkü zirvesine yaklaştıkça altcoin'ler de hareketini yapacaktır. Dolayısıyla birazcık da erken ayrılmakta fayda var. Yani örnek veriyorum işte size. Ee, yirmi bin dolar diyelim ki B T C'ye ayı döneminde diplere yakın yatırdınız. beş x yaptı. Paranız oldu yüz bin dolar. Çıkış yaptınız. O paranın da aslında hepsiyle altcoin sepeti yapmak yanlıştır. Yarısını mesela alabilirsiniz. Ya da yüzde altmış, yüzde yetmiş olsun mesela. Örnek veriyorum kafanıza göre. Yani işte bunu değerlendirebilirsiniz. Örnek vereyim, yüzde ellisi üzerinden hesaplayalım mesela. yüz bin dolar yaptı sizin paranız. yirmi bin dolar B T C'ye yatırmıştınız. yüz bin dolar yaptı. E, mesela diyelim ki işte yüz bin doların da yüzde ellisini kendinize mutlaka çekin. Yani somut bir şeylere yatırın onu arkadaşlar. Ya da kullanın, ihtiyaçlarınızı gidermeye çalışın. Bundan sonraki döngüler için özellikle söylüyorum. Geri kalanında da altcoin sepeti, özellikle doğru zamanda yapılan, doğru coinlerle yapılan bir altcoin sepeti. Acele etmeye gerek yok. Birilerinin gazına gelmeye gerek yok arkadaşlar. Bakın piyasa görüyorsunuz yani bu çizgiciler var ya, çizgi çizenler. Onlara kalsa Ocak ayında boğa geliyordu mesela. Her zaman söylüyorum, çizgiyle yükselmiyoruz, haberle yükselmiyoruz. Piyasaya likidite akması lazım. Riskli piyasalara likidite akması lazım. Birilerinin sabaha kadar çizdiği çizgilerle, boş formasyonlarla, yok kırılım, yok fincan, yok kulp, yok çanak formasyonlarıyla yükselmiyoruz arkadaşlar. Olay bu. Yani teknik analiz önemsizdir demiyorum hiçbir zaman. Ama şimdi yani hani ona takılıp kalmanın da bir anlamı yok. İlk önce fiyatına dip seviyelere yakın B T C'ni alırsın. Ondan sonra B T C ile bir kar edersin. Ondan sonra o karla da özellikle altcoin, yani Bitcoin dominans altmış seviyesini gör, altmış ve üstündeki sert düşüşlerde parçalı alımlar olarak altcoin'lerini almanın daha makul olacağı kanaatindeyim. Özellikle spot yatırımcılar için ki marjinden yer yer yine bahsediyoruz. Marjin eşittir kumardır arkadaşlar. O ayrı bir konu. Ee, demek istediğim olay bu arkadaşlar. Kimsenin gazına gelerekten erkenden sepet bu saatten sonrası için özellikle yapmamak, e, trendi iyi takip etmek, metrikleri iyi okumak, bunlar çok çok önemli şeylerdir. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sözlerim genelleme içermemektedir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.